Sizin için mutfaktaki en iyileri seçtim. Tabii ki fırını da es geçmedim. İşte karşınızda mutfağınızda çok yakışacak, harika lezzetleri sofranıza taşıyacak Bosch Ankastre Fırın. Bir fırın yemeğinizi, ekmeğinizi ya da her ne yapıyorsanız en mükemmel şekilde pişirmeli. Hem tam kıvamında hem de her tarafı eşit vaziyette pişmeli. Yani bir tarafı pişti, öbür tarafı çiğ kaldı olmamalı. Bunların hepsini ve daha fazlasını Bosch Ankastre fırında buldum. Bence sizin de mutfağınızda mutlaka bu fırın yerini almalı. Neden mi? Gelin anlatayım size. Şimdi bu fırın 30 ile 300 derece arasında tam istediğiniz sıcaklıkta pişirme yapabiliyor. Bazen 50 derecelerde mayalama ihtiyacınız oluyor, onu da karşılıyor. Üstelik 15 farklı ısıtma ve kombinasyon moduyla her türlü lezzete de kapısı açık bir fırın. Ayrıca buhar destekli olduğu için sadece lezzetli değil, aynı zamanda sağlığı da sofraya taşımanıza yardımcı oluyor. Buhar demişken şey gibi düşünmeyin, yani kenarına bir su koyuyorsunuz vesaire. Artık bu fırına tasta su koymalara falan gerek kalmadı. Bu akıllı fırın Added Steam fonksiyonuyla tam gereken miktarda buharı kendisi veriyor. Böylece yemeklerinizin dışı çıtır, içi sulu kalıyor. Şu haznenin arkasında bir küçük hazne var. Oraya suyu koyuyorsunuz. İşi kendi kendine yapıyor. 71 litrelik geniş iç hacmi var bunun ve 3 tane de şöyle 1, 2, 3 teleskopik rafı var. Bunlar ne işe yarıyor derseniz raflar dışarı çıkıyor. Tepsinizi koyuyorsunuz, sonra geri itiyorsunuz ve elinizi yakmadan, fırının içine elinizi sokmaya ihtiyacı duymadan işinizi gayet kolay yapıyorsunuz. Bir de PerfectBake sensörü var. Ne işe yarıyor derseniz PerfectBake sensörü. Bu PerfectBake özelliği artık hamur işlerinizi kusursuz yapmanızı sağlayacak özelliklerden bir tanesi. Öncelikle böyle fırını önden yaktık, şu kadar dereceye getirdik falan, bunu unutabilirsiniz. Çünkü PerfectBake özelliğiyle fırını önceden ısıtmanıza hiç gerek yok. Üstelik bu sensörle pişirme kabının nemi, içeriği vesairesini tamamen ölçüyor PerfectBake ve sizin için pişirme süresini otomatik olarak ayarlıyor. Böylece adı üstünde her şey mükemmel vaziyette pişiyor. Yemeği yapmak güzel ama bu fırın temizliği ne olacak Arda derseniz de bu arkadaşımızın bir Eco Clean Direct özelliği var. Bu sayede Bosch Ankastre fırın kendi kendisini kolayca temizleyebiliyor. Böylece yemeğin ardından temizlik yerine siz keyif yapabiliyorsunuz. Eskiden fırında bir şeyler pişirirken böyle başından ayrılmamak, sürekli kontrol etmek çok önemliydi. Gelir gider böyle camdan bakardınız içeri ne oluyor ne bitiyor diye. Ama o özellik de artık tarihe karışıyor diyebiliriz. Çünkü bu arkadaşımız her şeyi olması gerektiği gibi sizin için ayarlıyor. Size büyük bir özgürlük veriyor. Fırınınızı cep telefonunuzdan kontrol edebilmenizi sağlayan bir Home Connect özelliği var. Home Connect ile fırına uzaktan cep telefonunuzdan bağlanıp yemeğinizin gidişatını takip edebiliyorsunuz. Hatta kontrol de edebiliyorsunuz. İşte sizin için seçtiğim Bosch Ankastre fırın. Onu neden seçtiğim çok belli değil mi? En güzeli evde ise en iyisi de evinizde olmalı.